Türkiye'de birçok ilimizde yarış yapıyoruz. Bu yarışlar tam bu 226.sı bu yarış. Türkiye'de yapılan yarışların. Ama en özeli bu. Neden en özeli bu? Çünkü Türkiye'de şehitlerimiz adına koşulan 6320 17 şehidimiz adına koşulan tek yarış.
Burada başkanımıza, valimize ve bizi burada ağırlayan başkanlarımıza çok teşekkürler. İnşallah kazasız belasız çok güzel bir yarış geçer. Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle bir organizasyonda bulunmaktan dolayı çok memnunuz. Hepinize başarılar, bol şanslar.
Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. Çok gururluyuz, çok coşkuluyuz. İyi ki buradasınız. Hoş geldiniz. Beşincisini düzenliyoruz. Ülkemizin dört bir yanından sporcularımız burada. Gaziantep'in yiğitleri, aslanları, gençleri burada. Hoş geldiniz diyor, başarılar diliyorum.
Hoş geldiniz gençler. Gözümüzün nuru gençler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Maşallah. Maşallah. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, Gazi'den Gazi'ye 6317 şehidi rahmetle, minnetle anıyoruz. Sizinle iftihar ediyorlar. Sevgili gençler, spor kardeşliktir. Spor disiplindir. Spor barıştır. Spor özgüvendir. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. O kadar önemli ki vücut disipline oluyor. Sizin için hedeflerimiz var. Sizin için hayallerimiz var. İstiyoruz ki bu çocuklar önce okusun. Yalnızca matematik, fizik değil. Diğeri bilim şehri Gaziantep. O kadar önemli ki burada hocalarımız var. Biz nasıl bir medeniyetten geliyoruz? Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Biz bir annenin babanın bir de hocanın elini öpüyoruz. Hep birlikte bu şehri eğitim şehri, bilim şehri yapıyor muyuz? Spor bizi taçlandıracak. Spor disiplindir. Spor planlamadır. Her gün ama her gün mutlaka bir saat spor yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Hangi sporu seviyorsanız onu yapıyorsunuz. Ay yıldızlı bayrağı bütün dünyada dalgalandırmaya hazır mıyız? İstiklalimiz için, istikbalimiz için durmadan koşacağız. Önümüz çok aydınlık. Önümüz çok güzel. Önümüzde büyük bir gelecek var. Türkiye yüzyılı, gençliğin yüzyılı olacak. Eğitimin yüzyılı olacak. Sporun yüzyılı olacak. Bilimin yüzyılı olacak. Gazi şehrin yüzyılı olacak.